Fem-i Muhsin Bölüm dört yüz on beş, Sayfa bin üç yüz yirmi üç. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan sekiz. Bismillahirrahmanirrahim. Dücane Cündioğlu'nun Türkçe Kur'an ve Cumhuriyet İdeolojisi adlı kitabının iki yüz ikinci sayfasındaki bir yazı. Tanrı kelimesi tan yerindeki manasına eski Türklerin Tanrı olarak güneşe verdikleri alem idi. Zamanımızda mabudun bilhak manasına gelen Allah karşılığı olamazdı. Lakin bugün Müslüman telakkisi Allah'tan ne anlıyorsa Tanrı'dan da onu anladıktan sonra mesele kalmıyordu. Zaten Allah kelimesinin tarihçesini de araştıracak olursak, bu kelimenin Arapçalıktan çıkıp Süryanice'ye kadar uzadığı bazı rivayetlerden anlaşılıyordu. Kısaca arz ettiğim bu hususlardan dolayı ben orada Tanrı kelimesinin Allah karşılığında kullanılmasında bir beis görmemek zorunda kaldım, diyor. Yani onlara göre Allah Tanrı demekmiş. Tanrı da tan yerinin ağarmasındaki güneş demekmiş. Bir arkadaş, ne olur ne olmaz biz yine Allah demeyi bırakmayalım, Allah büyüktür diyelim deyince, ne münasebet, Türklerin de bir tanrısı olmasın mı demiş. İşin acı tarafı bu aklın bugün hala devamı var. Aslı olmayan fikirler kişiyi inançsızlığa götürür. Bunlar yaratılmış olan insandan çıkan fikirlerdir. Tanrı'nın tarifini insan yapmaya kalkarsa bu gibi saçmalıklar ortaya çıkar. Tanrı'nın tarifini Allah yapar. İman ve din yaratana aittir. Yaratılmış olana ait değildir. Yaratılmış tapacağı şey için karar veremez. Seçim yapamaz. Bilmiyor ki versin. Yaratılmış olan yaratanına döndüğünde huzur bulur. Yaratılmış olanın yaratanın mahiyetini izah etmesi mümkün değildir. Çünkü bilgisi yoktur. Allah ne kadar bilgi verirse yaratılmış o kadar bilir. Hakikatten bu kadar habersiz olan, yukarıda olduğu gibi Tanrı tarif ediyor ve din tavsiyesinde bulunuyor. Bunun ne kadar saçma olduğu görülüyor. O devirde Posta adlı gazete başlık atmış. Ey millet! Biz değişirsek şeriat da değişir diyor. Kişinin Allah'ın şeriatını değiştirecek nasıl bir hali vardır? Kişi giyimini değiştirdi, batılıya benzedi diye Allah'ın şeriatı değişecek mi?
İnsanlar bu dünyaya geliyor ve geldiğinden bu yana bunlarla mücadele ediyor. Bir kişi bilmez, öğrenmek ister, tamamdır ama bilmez de bilmediğini bilmez ve bilirim iddiası ile de fetva verir. Herkes de öyle olsun isterse insanları yanlış yola sevk etmiş olur. Allah insana yaratmasındaki hikmeti, nasıl tapılacağını, kime uyulacağını açıkça göstermiş ve Adem'den bu yana tatbikatını da yapmaktadır. Bununla alakalı olarak şeriatını da tespit etmiş ve alemler buna uyarak yaşamlarını sürdürürken, yaratılmış olan biri çıkıyor, bunu değiştirmek istiyor. Bilaveten de herkes buna uysun istiyor. Haşa, tanrılık iddiasında bulunuyor. Kişi olarak ötekinin yaptığı sana ters gelebilir ama başkasına müdahale edemezsin. Bugün kendi kafalarına göre icat ettikleri dini millete kabul ettirmek için bunların münakaşası yapılmaktadır. Bu düşüncelerle bir yere varmak mümkün değildir. İnşallah Allah ıslah etsin. İnsanları kaynaştıran şey hoşgörüdür. Kişi bir kişiyi kötü görür ama onu Allah yaratmıştır. Kişi bir başka kişiyi inancından dolayı kötü görüyor ve ona sen kötüsün diyor. Ama her şeyi yaratan Allah olduğu gibi o kişiyi de Allah yaratmıştır. Ve o kişi de arzu Allah'ındır. En kötü gördüğün kişiye Allah en ileri güzelliği verebilir. Mülk Allah'ındır. Kimse buna engel olamaz. Beşer olarak neyine güveniyor? Çok okudum diyorsa bugün ilmen dahi uykuda bir gecede nice nice ilim sahibi kılınıyor. İlim bunu yapıyor da Allah yapamaz mı? Uydu kanalı ile dünyaya bir paket program gönderiliyor. Saatlerce o program seyrediliyorsa Allah bunun alasını yapar. Allah öyle bir açılma yapar, öyle bir ilham verir ki akıl almaz. İlim bu kadar açıldıktan sonra ve bunlar göz önüne serildikten sonra daha neden hala iddiada bulunulmaktadır? Bu yüzden kimseyi eksik ve yanlış görmemek gerekir. Allah herkese hayırlar versin. Allah'ımız, sen onlara rahmetle bak. Onlara Allah'ın rahmetini talep et buyuruyor. İslam, kişi kendinden daha ileri bilgisi olana saygı ve hürmet göstermeli, daha aşağı olana merhamet etmeli buyuruyor. İnsanların değerlendirilmesi Allah'a aittir. Kişilerin değerlendirmesi çoğunlukla menfaat ve dünya arzusu ile gerçekleşir ve nefsanidir.
Kıyamet her şeyin ve bütün varlıkların kıyam olması demektir. Kıyam, ayakta durmak demektir. Namazın iftitah tekbiriyle rükû arasındaki ayakta durma kısmıdır. Ayağa kalk, hazırlan demek. Ölümden sonra dirilmek, ayağa kalkmak da kıyamdır. Kıyamı bizatihi, kendisinden kendisine ezeli, ebedi olan, kendi ilahi varlığı, kendi zatıyla kaim olan. Her an yarattıklarını gözetmek Allah'a kolay gelir. Her zaman kıyamet vardır. Her zaman için hazırlıklı ol deniyor. Peygamberimizden bugüne kadar herkes kıyameti düşünmüştür. Her insanın da kıyameti vardır. İnsanların bu dünyada da, kainatta da yaratılışı itibarıyla, insanda, nebatta, hayvanda olduğu gibi, her şeyin ölümü tatmasını gördüğü gibi, aynı zamanda onların da ölümüne şehadet etmesidir. Her yaratılmış ölümü tadacaktır buyurulmuştur. Nasıl ki Allah'ımız kün emriyle, kün emriyle her şey birbirine nazik bir şekilde bağlanmış, bir nizam içinde durmaktaysa, kişinin de varlıklara karşı görünüşünü düzeltmesi gerekir. Öldükten sonra mevta kaldırılırken nasıl bilirdiniz derler. Bu şehadette bir şey daha vardır. Yani o kişi yaşadı ve öldü, ölümü tattı demektir. Ölümü tatmış olduğuna şehadet etmektir. İkinci bir emir ile her şey aslına dönmek üzere hareket başlar. O günü de göreceksiniz buyruluyor. O halde kabirdekiler de berzahtakiler de kıyam edecek demektir. O günün dehşetini göreceklerdir manasındadır. Yani haşr-ı emvat, ölülerin de dirilip bir yerde toplanmasıdır. Kıyamet ile ilgili Kur'an-ı Kerim'de birçok bahis vardır. Kıyamet suresinde mealen bazı ayetlerde kasem ederim ki kıyamet gününe. Hazreti Süreyya'nın kasem olsun o Allah'a ki kimseyi cehenneme sokmam diye nutku ilahisi vardır. Hazreti Süreyya'nın bütün sözlerinin Kur'an-ı Kerim'de karşılığını görürsün. İkinci ayet, kasem ederim ki o nefsi levvameye. Üçüncü ayet, zanneder mi ki insan toplayamayacağız biz onun kemiklerini? Parmak uçlarını dahi tesviye etmeye kadiriz. Parmak izini bile göreceksin buyuruyor. Allah'ta hepsi mevcut. Ama insan imameti fucura düşürmeyi murad eder. Yani fitne ve dedikoduya düşürmeyi murad eder.
Hani kıyamet günü diye sorarlar. O zaman ki gözler kamaşır, ay hasfedilir, güneş ve ay cem olur. Zatiyet ve sıfatiyet birleştiği zaman tam tevhidde olduğun andır. Bu Allah'ın muradı, arzusudur. Hazretim dünyanın oluşmasını anlatırken havai fişekleri düşünün. Atıldığında yukarıda patlar, aşağı doğru düşerken o bir noktadan etrafa genişleme ve dağılma olur. Sonra her biri ayrı birer noktada söner ve biter buyurmuştur. Bunların hepsi kaybolduğunda Rabbim yeni bir düzen getirir. Bir de tavus kuşunun kuyruğunu misal vermiştir. Açıldığında hepsi gayet geniş bir satıhta görünür. Kapandığında ise hepsi birbiri üzerinde bir tek hale gelir. O gün insan firar edecek yer neresi der. O gün ona bir vezir yoktur. Ona bir yardımcı yoktur. Çünkü o güne kadar o bir yardımcı istememiştir, ihtiyaç hissetmemiştir. Kendi başıma yürürüm demiştir. Buradaki vezir ile sırrı vesileye sahip olan bir gönül bulamazsın denmektedir. Bir gönül vardır, o da benim der. Kişiye rehber olarak bir gönül yoktur. Rehber bittiğinde dünya da bitmiş demektir. Sayfa bin üç yüz yirmi yedi.